Oh! Oh! Ama içerisi yeşil yanmadı. yetmiş dokuz, Allah belanı versin. Hey selam, ben fivelvo, yani kısa fivel. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün tabii de pes oynayacağız ama küresel maçta böyle bizi delirtecek rakiplerle oynayacağız.
Yeter lan yeter! Yeter!
İnşallah böyle karşımıza zor rakipler gelir. O zaman tüm rakiplere... Buradan da bir tane bir topumuz vardı. Açmayı unuttuk bu arada. Dedim abi şey çıkmaz. Ne geldi abi? yetmiş dörtlük. Ya bu ne abi ya? üç yıldız bir de. Bari çakma beş yıldız verseydiniz. Neyse abi, ben direkt maçıma geçmek istiyorum bu arada. Ee, oyuna neler gelmiş ilk önce ona bakalım. Farklı farklı şeyler gelmiş ya. Fazla bir şey gelmemiş. Hızlı maç oynayacağım abi. İnşallah kimse maçta böyle ayrılmaz çıkmaz. Saplarım böyle.
Oğlum sakin ol lan.
Aha buldu. Vallahi buldu. Rafa.
Rafa Rejba.
Oo kardeşim benim, hoş geldin ilk öncelikle. Rakibin kadrosuna bakmak istiyorum ama ben bu formale çıkmayacağım abi. Ben bu formale çıkmak istemiyorum. Bununla çıkacağım. Rakibin kadrosu biraz sağlam gibi. Biraz gözümü korkuttu yani. Korkutmadı değil. İnşallah güzel sürer yani. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izliyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Beleşten izleyip ondan sonra like atmamazlık yapmayın sakın. Haydi bakalım. Tutun abi tutun, adam nasıl geliyor? Oo nasıl geliyor? Tut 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 tut. Ribery, Ribery, Darlon, Ribery. Adamsın Guardiola. Adam değilsin Guardiola.
Haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir.
Oğlum onu yeseydin Neuer var ya, yemin ederim seni takımdan kovmuştu. Hernandez. Baggio Haaland'ı aradan görmek istedi. Haaland ne yapıyorsun derken Ribery kaleyi gördü. Plase. Mert Hakan'ın penaltı vuruşu gibi.
Nasıl bitti biz de şaşırdık.
Ver abi onu, ver ver, sen nereye gidiyorsun? Ribery. Ribery ya nereye atıyorsun? Ben oraya mı attım? Geri zekalı Ribery. Haaland ya. Nereye atıyor? Kafayı yiyeceğim. Saat gecenin üçü dördü bağırtıracaklar beni. Vinicius gidiyor. Vinicius gitme abi. Vinicius. Atsana eşeğin oğlu. Vurma lan. Oo Neuer. Neuer'im yemez bu golleri. Al işte. Korktuğum şey başıma geldi. İnternet çekmiyor. Tut abi onu. Abi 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 geçmesin abi. Abi ne olur geçmesin. Oo iyi ki oyuncuyu orada tuttum bu arada. Oy! Son anda direkten döndü. Tamam, bu bizim için atak şansı olabilir. Gir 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 ya gir ya.
Al işte. Nereye atıyorsun sen? Nereye atıyorsun sen? İlk yarı bitti arkadaşlar. Rafa versus YouTube Fivelvo. Ezici üstünlüğü var Rafa'nın. Allah belasını versin Rafa'nın.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Şimdiden iyi seyirler dilerim. İnşallah bu maç bizim galibiyetimizle sonuçlanır. Araya gir. Oo. Bak bu adamda da bir cenabetlik var bu arada. Haaland indir bakayım. Şok. Gece gece bağırttırma beni. Ne yapıyorsun? Rakip uğraşmasın, sen gol at. Abi dalsana. Hey hey hey. Adam şimdi serbest vuruşlar çakacak ya. Tamam o bende, o bende, o bende, o bende. Neuer onu yeseydin Allah çarpsın var ya seni var ya.
Ulan sen de siktir git amına.
Haaland sen ne kadar ağır aptal or adam bizi çalımlayarak geçiyor. Rakip de kazma. Kaleyi bulsak zaten biz de bir kendimize bir şeyler diyeceğiz ya, kaleyi bulamıyoruz. Haaland. Messi ya, Messi ya, Messi ya. Geçen Messi bir saç modeli yapmış abi. Ya bir şey demek istemiyorum. Büyük futbolcu saygınız falan var da. Kardeşim bir daha sakın kendine öyle şey yapma bak sakın. İnek yalamış anasını satayım saçı. Haaland. Haaland. Hocam bir fol ver be. Aha Haaland. Haaland. Messi. Ya son anda araya girdi ha. Messi kaleyi gördü. Oblak adam için çok rahat bir top oldu. Bak direkt başlatıyor ha. Eliyle nasıl o kadar uzağa atıyor? O bende. Tamam artık bende değil. Darla şunu. Darla şunu. Gol yeme. Gol yeme. Adamın iki tane şutu direkten döndü. Adamın cenabetliği falan yok abi. Biz çok şanslıyız. Baçio. Baçio Haaland'ı çok güzel gördü. Haaland. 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 Erling Haaland. Atıyoruz. Biraz gol sevinci yaptım ama pişine yaptım yani. Abi çok güzel. Adam gole gelmesin, ben burada biterim. Ben ölürüm. Tacı çıksın, tacı çıksın. Aa çıkmadı lan. Nasıl tacı çıkmadı? Abi rakip çalımlaya çalımlaya geliyor. Kafayı yemiş. Ve maç bitti. Haaland is the best. Haaland is the best. Rakip şu an var ya, ya sövüyordur ya ağlıyordur abi. Bak şu istatistiklere bak. Yani Kayserispor Fenerbahçe maçı gibi. Maça girmeden önce bir etkinliklere falan girmek istiyorum abi. Kaleci kurtarırsan ölürsün. Bunun adı ve soyadı lazım abi.
Antrenman öğesini ben ne yapayım abi? Alayım götüme mi sokayım? Bir şey vermedi. Ben direkt yine maçıma gireceğim abi. Hiç beklemeyeceğim. Hiç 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 hiç. Evet, yine tekrardan eşleşme bulunu inşallah aynı rakiptir. Diyecektim bu sefer Fenerbahçe. Beşiktaş Fenerbahçe. Sonraki maç eğer yaparsa Galatasaray gelir yani, hiç şaşmam. Rakibin şeyine bakmak istiyorum. Oy! Bu ne lan? Sana bir şey söyleyeyim mi? Rakip bizi patates edecek. Allah çarpsın. Eğer biz bu maçı kazanırsak şansa kazanmış oluruz. Abi yemin ederim adamın kadrosu dehşetül vahşet ya. Abi yemin ederim adam çok tehlikeli. Teknik direktör olarak Xabi Alonso'su var yani. Allah'ım ne olur yenilmeyeyim ya. İşimiz full duaya kaldı. Maçı kazanmamız şans eseri diyecektim. Baggio! Baggio! Baggio, Baggio, Baggio! İlk baştan gol sevinci yaptık. Vallahi sıkıntı. Baggio, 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 Baggio. Baggio. Haaland'ın lan ne oluyor? Abi gol olsaydı var ya. Rakibin kadrosu güzel olmasına rağmen maça baskılı başlayan biz olduk. Kafa topuna bile yükseliyoruz abi şu anda. Oo, bayağı bir boşluk var. Bayağı bir boşluk var. Dala Beckham'a izin verme. Beckham'a izin verme. Çok güzel tuttum Beckham'ı. Çok güzel bir ara pası. Messi, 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 Messi vur artık lan, vur be. Eşek adam ya. Ya abi izin vermiyor ki vurayım. Defans boş, defans boş. Hocam yardım edin hocam, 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 hocam. Uzaklaştır. Yemin ederim var ya, Allah'tan rakip mal. Messi, Messi artık ileriye geçin. Messi'den Haaland'a, Haaland. Haaland, Haaland hadi be. Theo Hernandez, Rodri. Şu anda orta sahada çok büyük bir boşluk var. Oo, hayır hayır hayır, adam geliyor. Adam bizi çok pis yakaladı. Hayır hayır hayır. Son anda araya girdik lan, ne oluyor? Fol hocam yani. Bir zahmet fol yani. Havadan atacağım. Ya uf. Oy. Neuer çok güzel tuttu. Adamsın Neuer. Orta. Yine Neuer, yine Neuer. Bu Neuer bazen iyi kurtarışlar yapıyor, bazen kötü kurtarışlar yapıyor. Bana bu bu videoda denk gelmesini harika çalım. Harika çalım lan, ne oluyor? Haaland, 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 Haaland. Yine gol sevinci. Ben buna gol sevinci yaparım oğlum. Ben buna gol sevinci yaparım. Haaland iki sıfır. Ve ilk yarı iki sıfır üstünlükle bitiyor. Momentum şu anda bizde abi. Momentum bizde. Bu ikinci maç rakibin kadrosunun iyi olmasına rağmen ilk maça göre daha kolay yani.
Hocam bir zahmet faulü ver yani. İtiraz etme lan. Tut tut. Ağzımı açtıracaklar illaki ya gece gece. Niye geriye attın? Beyinsiz. Niye geriye attın? Ya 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 ya. Hayır hocam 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 hocam. Hocam kalbim. O golleri yemememiz lazımdı ya. Haaland. Haaland. Topu çekti. Plasesi. Julio Cesar kurtardı. Aha rakibe bir şey oldu. Rakibe bir şey oldu. Rakibe bir şey oldu. Lan bir izin ver gol atayım ya. Hakimi, hakimi, hakimi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz eşeğin oğulları? Ne yapıyorsunuz? Oy. Haaland. Haaland ya, Haaland ya. Sen beni çok yakıyorsun ya. Hocam artı üç verildi. Son dakika golü yersek çökerim. Hayır. Oy. Dalay araya girdi. Hadi oğlum bir gol atakla. Hadi la. Resmen maçı sattık. Resmen maçı sattık. İstatistikleri görmek istiyorum. Bu ne abi şimdi? Resmen baş başa girmişiz ya. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da çok güzel anlar yaşadık. Bayağı iyi anlar yaşadık. İlk maçımızı kazandık. İkinci maçımızı da resmen sattık. Kazanabilecekken berabere bitirdik. Yine de iyi istatistikle kapattık. Videomuz dediğim gibi tekrardan buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.